OPAX, geleceğinizin güvenliği için çalışıyoruz.
Değerli bayilerimiz ve OPAX kullanıcıları, OPAX Güvenlik Sistemleri kanalımıza hoş geldiniz. Ben Teknik Servis Departmanı'ndan Şevket Batmaz. Sizlere bu videomda OPAX yirmi beş kırk beş alarm paneline kablosuz su basma nasıl tanıtılıyor videomuzda gösterelim. Kablosuz su basman dedektörümü panelime tanıtmak için hazırladım. Ee, tanıtma işlemini her zaman söylemiş olduğumuz gibi altı tane sekiz sıfır OK ile dedektör tanıtma, kablosuz ürün tanıtma bölümüne giriş yapıyoruz. Kablosuz tanıtma bölümüne giriş yaptığımda biz dedektör tanıtacağımız için dedektör tanıtma bölümüne giriş yaptım. Dedektör tanıtma bölümünde bölge sıfır bire tanıtıyorum. Su basman e, dedektörümden frekans göndermem gerekiyor şu anda. Su basman dedektörümden frekansını gönderebilmem için düğüm e, köşesinde küçük bir butonu var. Buna basılı tutuyorum. Basılı tuttuğumda bu sesi alıyorsunuz ve frekansını panele göndermiş oluyor. Ürünümüz frekansını gönderdi. Tanıtmış olduk yani. Şimdi bu konumdayken sistemimiz kurulu olmadığında sistem çalışır halde değil, kurduğumda su basman dedektöründen herhangi bir tetik algılarsa sistemin tetik verip bir alarm çalacaktır. Örnek veriyorum, testini sağlayalım. Şu anda alarm açık. Su basman dedektörüne su algılatıyorum. Ve şu anda bizim sistemimizin çalmadığını görüyoruz. Kurup deneyelim.
Alarm kuruldu. Alarm iptal edildi.
Sizin de gördüğünüz gibi su basman dedektörü kurulduğunda devreye girdi. Eğer biz bunu bu şekilde çalışmasını istemiyorsak eğer yirmi dört saat benim alarmım kurulu olsa da olmasa da su basma tehlikelerine, e, tehlikelerinde bana bilgilendirme versin istiyorsak eğer bizim bölgemizi yirmi dört saat aktif hale getirmemiz gerekmektedir. Onu da programa girme, programa girerek altı tane sekiz
Şifre yanlış. Lütfen tekrar deneyin.
programda iki yüz bir birinci bölge ayarları. Biz dedektörümüzü birinci bölgeye tanıtmış ol, tanıttığımız için iki yüz birden ayar yapacağız. Örnek veriyorum, bunu ikinci bölgeye tanıtsaydım iki yüz ikiden yapmam gerekiyordu o ayarı. iki yüz birinci adrese giriş yapıyorum. Karşıma gelen bölüm sıfır iki on bir sıfır beş. Ben bunu yirmi dört saat zone bölgesine getirmem için sıfır yedi on bir sıfır beş olarak ayarlamam gerekiyor. Bölgemi ayarladım.
Sistemimden çıkabilmem için reset düğmesine üç saniye basılı tutuyoruz. Şu anda siz de görmüş olduğunuz gibi durumumuz açık, alarm açık uyarısını ekranda var. Hareket, e, su basman dedektörümüzü su algılatalım.
Alarm iptal edildi.
Cihazımız alarm açık olsa da su basman dedektöründen herhangi bir tetik algıladığında sistemimiz uyarı verdi ve cihazımızın içerisinde aranacak numaralar varsa eğer onları hemen aramaya geçti bilgilendirmek için. Su basman dedektör tanıtma işlemimiz bu kadar. Bizi izlemeye devam edin. İyi günler dilerim. Kolay gelsin.